Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bannerlord serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son Umbrella'ya gelmiştik. Galiba en son ailemizi kurtarmıştık. Şimdi de bakalım, önce bir handa galiba kardeşimiz vardı. Kardeşimizi bir alalım. Konuş. Erkek kardeş. Erkek kardeş nedir? Kardeşim diye çevirinsene. Şey yapalım. Birliğime katılsam bir. Tamam mı? Görüşürüz. Bu abi kimmiş? Tepelerden bir şey var. Tepelerden. Bu muydu? Yok. Tepelerden şu. Bu adam izci falanmış da. Gerek yok. Bize şey lazım. Bu arada tutsaklarımız da var. Bizim tutsaklarımızı da satmamız gerekiyor. Önce şu Hancı abiye gidelim. İaşeci bulabilir miyiz bir soralım. Ki bulamıyoruz. Burada fidye simsarı var. Ne anlatıyorsun abicim sen bana? Tamam yeter, dur. Sana tutsak satacağım. Hepsini al. 134 iyi. Güzel. Haydi görüşmek üzere, kendine iyi bak. Tamam, artık gidebiliriz. Şimdi turnuva da varmış ama turnuvaya da katılalım. Canımız zaten 100. Bu ne demek? Yatos kuşatılmış ama kaleden dışarı çıkmışlar. Savaşmak için. Vay be. Arenaya git. Turnuvaya katıl. Kargı vereceklermiş. Zırh verseler bizim için daha iyi olabilirdi. Birazcık geliştik artık. Çekingen oynamayayım biraz. Sayın Lejyoner Katafraktmış. Katafrakt pardon. Konuşamıyorum. Adama yavaş. Hadi geçmiş olsun. Siz ne yapıyorsunuz? Aynı anda falan öleceksiniz herhalde biraz sonra. Aa, ne kadar çabuk öldünüz öyle. Aa, kardeşimiz de girmiş. Kardeşimiz de aynı takımdayız. Bu güzel bir şey. Ulan kardeşime vurma, sana vururum.
Ulan kırmızı takımla bir olduk da şimdi artık çok geç. Vurma kardeşime dediğim ama sana deme. Lan ne oluyor? Kim kime vuruyor? Helal be. Finale kalalım bizimkiyle bu arada da kalamıyoruz ki şimdi ben kardeşimi indirmek zorundayım. Kardeşim kusura bakma. Seni seviyorum biliyorsun. Ah, bloklayamadım. Saymış boyu ya bizimkinin. Niye öyleymiş? Aç da birkaç geçireyim ama bu şekilde olmaz yani. Sürekli yanlış tuşa basıyorum ya. Hadi 2, 3, 4. Hadi geçmiş olsun. Arbeletçi ile bir dövüşelim birazcık. Ve artık oh, vurma ama ayıptır ya. Hop yavaş. Ben biraz hızlı mı şey yapıyorum ya? Oyt. Ne oluyor lan? Ben çok seri vuruyorum galiba. Hadi heh. Ha gayret diyecektim. Hadi dedim. Ama adam öldü. 1560'da bahisten geldi. İyi güzel. 4000 paramız oldu. Şimdi acaba satacağımız şeyler varmış. Bırak. Sana bir şey diyeyim mi? Bizimkine de satalım. Gerek yok ki. Kullanmıyoruz da. Bizimkiler de kullanmasın zaten abi. Gerek yok. Kalkana da gerek yok. Zırh. Satmadan önce bu arada kardeşimize bir bakmamız lazım bu konuda. Ne durumda diye. Halim Bidal'ı da vermemiz lazım da önce kardeşimiz. Kol şeysi de verelim. Üzerine bir zırh da verelim. Sağlam ceket. Benimki daha mı ya? Benimki daha iyiymiş. Şimdi tamam, sağlam ceket abimize verelim. Başına da şunu verelim. Böyle geçsin. Sonra buna bunu verelim. Şunu daha iyiymiş, dur. Kafasına bunu takalım. Ayağına bunu verelim. Koluna da bundan taktık mı? Satacak bir şey kalmadı arkadaş. Bu ne? Neyse. Tamam olsun. Başka da satacağımız hiçbir şey yok. Kaç tane 11'e tahıl alabilirim? Fiyat yokmuş. 9, 6, 7'ye falan aldığımı biliyorum. Ama olsun. Bu arada karakterde de bir şey açılmış.
Ne versek acaba? Biz hala iaşeci bulamadığımız için vekilliğimiz bir tık gelişmeye devam edecek gibi geliyor bana. Ama bir an önce bulmamız lazım. Bizim o abla nerede acaba? Ona bir bakmam gerekiyor. Canlı diyelim. Gezgin. Şuydu. Sanala içinde görünmüş de ne ara gittin abi sen Argoron'dan bir uçtan bir uca ya. Neyse aşağı doğru inelim. Bakalım burada bir şehir daha vardı. O şehirde belki şey vardır. Turnuva falan vardır. Şurada da bakalım. Yoktur ama herhalde. Göremiyoruz ki dibine girmeden. Gözümüz de kör herhalde. Oyunun başında çok şey oluyoruz ya. Aa, izcilik arttı. Güzel. Geceyi salla ya. Gündüz şöyle gündüz iyi gidelim. Pironya'da da bir şey yok. Bizim birliğimiz ne durumda? 47 olmuş. 47 olmuşsa geliştirelim bu arada ama. Asker falan toplayalım. Bizim şimdi neydi? Askerlerimiz kayıt alıyor. Alsın bakayım bir. Lejyoner falan yaptık. Biraz da kalelerin köylerine giderek şey toplayalım. Atlı toplayalım. Yer topla. Weekly acemisi alalım ki atlıya çevirebiliriz belki ileride. Atımız olursa tabii. İki köye de gitmek istiyorum. Biraz yakından geçelim. Bir şey var mı? Yok. Belki dönene kadar bir turnuva falan olabilir. Belki. Olmadı arenaya gider sorarız. Asker topla, evet. Bir tane toplayalım. Okçu da yapsak ama 47. Tamam. Şuradan da aldığımızı alalım. Geri kalanı da okçu yaparız. Kaç tane atlımız olacak? 9 tane. Güzel. 31 tane toplam, gerçi 31 tane oldu. Tamam. Biraz da şuradan dönerken acemi toplayalım. Onları da okçuya çeviririz. Diğer topla. Ya da aslında şeyi, okçuyu yukarıdan toplamak lazım. Şu Batanya tarafından falan. Yanlış yerlere bastım. Ah, turnuva. Güzel. Hemen turnuvaya katılalım. Gel. Ticaretten şey yapmayacağız. Bu arada yiyeceğimiz 2 günlük kalmış. Arenaya gidelim. Turnuvaya katıl. Şeritli bot veriyor yine. Abicim zırh verseniz mi acaba?
Bu arada hangi devlet güçleniyorsa ona savaş açalım ki birazcık önüne geçebildiğimiz kadar geçmiş olalım. Vurma, döverim bak. Ben şunları almayı seviyorum diyecektim. Onu da vuramadım zaten. Hadi lan oradan. Dur bir dur, kılıç çekiyoruz değil mi? Hayvan herif. Abi vurmayacaksın mı? Bir duracaksın mı? Bir ağzıma tükürdü herif. Bir dur, bizimkini de öldürür vallahi bu, dur. Abi vallahi sağlı sollu beni alıyorlar. Ayıp ediyorlar halbuki ama. Ölün bir. Aa iyi, iki kişi aldım bile. Bizimki gitmesin, şunu bir alalım. Bir vurduk vura vura, neyse olsun. Gel bir ya, gel. Gelsene, nereye gidiyorsun? Senin eline ayağına. Öl bakayım bir. Oha, çok iyi vuruyorlar ha. Ya bu bu kadar değildi, ne olmuş son güncellemeyle ya? Lan inşallah ölmeyiz. 50 vurduk, güzel. Bizimkini arkadan indirdi vallahi, tek kaldı. Allah. Vallahi indirdiler. Oğlum ne yapacağım? Tek kalmışım ben. Niye böyle bir şey olmuş? Dalga mı geçiyorsunuz? Bunlar şimdi vurdurmaz ki kendini. Ananı satayım, hayır. Bloklayamadım. 61. Önce şu atlılardan bir kurtulayım. Rahat olun, sorun yok. Ah, varmış galiba. Önce atlılardan kurtulayım. Hala aynı fikirdeyim. Şöyle bir uzayalım biraz, dur. Abi bloklayıp durmayın anasını satayım. 4 kişisiniz zaten. Hiç mi utanmıyorsun it? Gel buraya. Gel abicim buraya. Tamam. Bunlar bloklayıp duracak. Yarım saat şu an biz turnuvayla şey yapacağız. Vakit kaybedeceğiz. Abi öleceğiniz mi?
Tamam, biri gitti çok şükür ya. Hemen kapatıyor abi, blokluyor bunlar. Dur bakalım ne olacak. Yarım saat acı çekeceğiz gibi ama. Tamam. Hadi geçmiş olsun. Aha, inmem ki. İner miyim oğlum? Deli miyim lan? Hadi oradan. Aç ama kalkanı. Yok öyle bloklamak, kapatmak bir şey falan. Keşke oraya kadar yetişse de. Ne yapacağız şimdi bunlara? Ben gidiyorum ya. Bu ne? Bu nasıl X miydi bu? Kargı yapalım da dur şimdi. Bak nasıl delip geçeceğim. Dur lan, X'i kapat şimdi. Tamam. Aa, çok güzel bir şeymiş bu ya. Yeni keşfediyorum şu anda. Tamam. Bunu da alırız. <laughs> Alamadık. Evet. Arkadaşlar biraz destek olur musunuz? İsmimle hitap edin lütfen. Egen. Ah. Yine denk getiremedim de bunu denk getirmek kolay değilmiş bu arada. Ah, yine ben şey yapana kadar, kargayı indirene kadar adam dibime kadar girdi. İndir abi. Yok abi, olmuyor. Yarım saatte indiriyor anasını satayım. Bu ne? Bu şekilde anlaşamayız ki. İndir artık. Ya başlarım indirme, çekil. Ay ay. Yarım saat buradayız biz. Heh, hayır. <laughs> Vurma. Vurma. Öbür uca ben mi gideyim? Arkadaşlar taş falan atar mısınız şunun kafasına ya? Tamam. Oh çok şükür. Allah'ım. Daha devamı da varmış. Kesinlikle bahisi 5000 falan vermeleri lazım bu zorlukta. Hadi lan oradan. Bak demin çok zorlu bir savaştan çıktım. Hadi geçmiş olsun okçu kardeş. Bahis verelim.
Bu arada da tek elimizin gelişmesine biraz izin vereceğim. Odak puanı falan da verebilirim. Turnuvalarda çünkü çok işimize yarıyor. Belki kale savunmasında falan da tek elli envanterimizde bir tane bulunur. Bilmiyorum. Gerçi kale savunmasında tek elli niye bilemedim. Kısa olursa iyi olur hani. Tek elli kısa. Gerçi çift elli kısa da bulabiliriz. Çok şükür be. Ne kazandık ben bakamadım. Şunu kazandık. Yani daha iyiymiş. Kardeşimize verelim bunu. Bunu da bizim halime verelim. Bunu da satalım gitsin. He, ticaretten bir de bize yiyecek lazım bu arada. 14'müş, yine pahalıymış. Ama olsun, birkaç tane daha alalım. Ne gelişti? Gönderli silah gelişmiştir tabi. Formasyondaki piyadeleri artı 2 atar. Piyadeler bizim daha gelişmiş olsun ya. Taarruz hasarı. Taarruz hasar verelim. Ya da durdur. Çeviklik verelim. Heh. Tamam. Şimdi vermemiz gereken bir şey var mı diye baktım, yokmuş. Ana bir gidelim. İaşeci var mı soralım. Buraya sormuş muyduk gerçi? Sormadık herhalde ya. Bu nasıl bir saç şeklidir? Abicim merhabalar. İaşeci arıyorum ama ya nasıl yok abi? Ne demek yok ya? Neyse olsun. Bu arada mikrofonla ilgili bazı ayarları değiştirdim. Umarım bu bölüm boyunca T'leri gürültü sanıp da beni susturmaya çalışmamıştır. Çünkü çok garip bir ses çıkıyor öyle olunca. Ama artık çok geç olduysa da artık bir dahaki bölümde önceki ayarlarına getiririm. En azından çok olmaz. Şimdi aşağı doğru insek mi? Bakalım kim kime savaş açmış, kim nereyi fethetmiş. Şu anlık böyle çok bir ilerleme yok gibi. Batı şuradan bir kale almış. Ha, öyle çok bir ilerleme yok. Güzel.
Aseray'da buradan bir kale almış. Tamam, aşağı doğru bir gidelim biz. Piyadeler miyadeler gelişme yok. Bu arada biz niye çapulcu falan görmüyoruz? Ana bir gidelim. Aa, gezgin Lulya. Bundan tam iaşeci olacak tip var diyecektim de. Ha. Bundan iaşeci olmaz bu arada. Ya da olur mu acaba ya? Olmaz ki. Yok, olmaz. Biz bir Han'a gidelim de soralım yine. Merhabalar Hancı abi. İşe alalım birini. Yok. Çok karizmatik değiller mi ya? Bu hancılar da var ya. Tamam, gidebiliriz. Şöyle bu tarafa doğru bir gideyim. Belki çapulcu falan avlarız diyecektim ki burada bir sığınak varmış. Gerek yok. Direkt sığınağa çökelim bu arada. Akşama kadar da bekleyelim. Tamam, saldır. Hadi bakalım. İlk defa sığınağa saldırıyoruz. O ses ne? Ağaçlardan mı geliyor? Biri yürüyor gibi, gelin. Arkadaşlar dalalım. Bu arada ilk defa sığınağa girmiyoruz ya. Kardeşlerimizi kurtarırken de girmiştik. Ben onu unuttum. Bağırmaz mısınız? Gel de kelleni bir alayım. İndir o baltayı. Yoksa şeyler olabilir. Hop, taşa takıldık. Askerlerimize bak be. Buradakini ala durun, ben ileriye gidiyorum. Buradaki elemanı alayım. Yavaş lan. Bizimkiler blokluyor hep. Ters taraftan vuruyorum. Devamını getirin. Önümü görebilsem bir de bizim bayraklardan göremedim de. Başka 3 kişi daha kaldı.
Ben şöyle bir tane vurayım, siz alın. Gitti mi ya? Yo, diğerleri nerede? İki kişi daha var. Ha gayret. Bağırma lan, ne bağırıyorsun? Ne bağırıyorsun? Gel bir gel. Aa, öldü. Manzaraları da güzelmiş ha. Adamlarıma çok zarar verdin. Teke tek halledelim. He, halletsek mi acaba ya? Halledelim gel. Ama o kalkanlı var ya. Kalkanınla iyi şeyler yapmam. O kalkanını indir. Ha gayret ya. Kısacık bir baltan var, vurmaya çalışıyorsun yarım saattir. Elebaşınız öldü. Sizi grubumuza da almayız. Adam olun, gidin köyde çalışın. Ya da satalım ya, gel. Oo, kalkanını da bulduk. Çok uzun bu ya. Neyse, sonra bakarız ona. Hangi eşraflar arttı acaba? Aşağı doğru inelim. Vostrum'a hiç gitmedik. Tüh be, 13 tane. Gitsem mi şuna? Gideyim bu arada. Seviyede atladık. He, yine bundan atlamışız ama. Neyse, şunu da yakalayalım. Gel gel, kaçma. Abi sığınak daha. Teslim ol bakayım sen bir. Okçuymuş bunlar. Piyade dalın. Siz de burada bekleyin. Aa, bizim kargımız gitti deme. Koltuklayıp dalsam diye bir düşünmedim değil ama artık çok geç. Sattık onu. Aa, öldü lan adam. 55.
Aldınız lan öldü adam. Kim öldü? Acemi ölmüş he, tamam. Öldü direkt bir de ya. Alim biz seni niye aldık yavrum? Baksana adamın yarasına hemencecik. Niye iyileştirmeye şey yapmıyor? İyileştirmeye çalışmıyor. Neyse. Namımızı da aldık. Moralimiz de arttı. Bunu da alalım almışken. Buradan ah elimi vurdum. Buradan bir de seviye arttıralım. Tamamını. Dur. Burada bir şey vardı galiba. Heh, tamam. Atımız olmadığı için bunları yükseltemiyoruz. Bunlar da gelsin. Kılıç mılıç bir şeyler geldi. Benimkinden kat kat daha iyi. Bu arada yine bu bir kalsın envanterde. En son satacağımızda düzenleriz hepsini. Evet. Neyse arkadaşlar bu bölümlük kadar olsun. Bir sonraki bölümde bu sığınağı temizleriz. Şöyle aşağı doğru. Şuradaki Vostrum şehrine doğru ilerleriz. Belki handa bir iaşeci vesaire bulursak birliğimize iaşeci olarak atarız. Nerede birliğimiz dur. Birliğimiz burada. Heh. Buraya belki iaşeci olarak birini bulabiliriz. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Önerilerinizi, yorumlarınızı bekliyorum. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.